Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yanımda genç bir aslan var. İlk kez geliyor maça. Ve 2019 Başakşehir Şampiyonluk Vlogu'nun starları Murat abi ve Yunus abi de bizlerle.
İki tane Yunus yiyecek. Yunus çok acıkmış.
Aa, bir dakika Yunus abi.
Efendim abicim.
Acıkmışsın abi.
Acıktım abicim.
İki tane mi yiyeceksin?
Bir tane yiyeceğim abicim.
Emre Belözoğlu'na vereceğim mi?
Ona vereceğim abicim.
Bugün inşallah 3 puanla ayrılacağız. Ömer ne diyorsun? Hislerini alalım hemen. İlk kez geliyorsun.
Heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın?
3 puanla eve döneyim yeter.
Hadi bakalım inşallah. Bugün aşkın olayım sana söyletiriz inşallah.
İnşallah.
Rezalet Rigas maçı sonrasında umarım bize kendilerini affettirecek oyuncular ve hocamız. Milli araya güzel bir galibiyetle girelim. Babam ve dayım da arkada bugün bizlerle. Bugün kalabalığız. İnşallah 3 puan alırız. Evet Ömer, en sevdiğin futbolcuyu söyle.
Icardi.
Icardi mi? Sonra?
Sonra Osimhen.
Osimhen mi? Peki yeni geldi diye mi? 100 milyon euro diye mi yoksa iyi futbolcu diye mi?
100 milyon euro.
100 değil artık, 75'e düşürmüşler.
Transfer markette öyle.
Yaşlı kurtlar acıkmış. Dedim ki akşam Alanya'yı yersiniz ama tatlı niyetine yeriz dediler. Doğru mu Yunus abi?
Evet.
Ne diyorsun Metin Bey? Ömer Bey?
Akşama tatlı olarak da
Akşama enerji lazım, enerji.
Tatlı olarak da Alanya yiyeceğiz.
Hadi bakalım. Murat Bey siz de acıkmışsınız çok.
Önce Adana sonra Alanya.
<laughs> Güzel. Yaşlı kurtlar hasret giderdi, fotoğraflarını çektik.
Bana bak. Berat.
He, söyle söyle. Tamam gel Ömer. Ömer'i Galatasaray Store'a sokacağız. Ömer çok heyecanlı. Bugün Ömer'e özel bir vlog olacak. Stada girerkenki ilk duygularını, ilk hislerini çekeceğiz Ömer'in, değil mi Ömer?
Hı hı.
Göster şeyimi, göster.
Kimi göstereyim? Seni göstereyim ya.
Benim göstereceğim.
Ha, seni göstereyim. El sallayın el. Ömer
Like atıp abone olun.
yaşlı kurtları bırakalım. Bak Muslera çıktı şu anda galiba. Isınmaya. Ya yine beni yordu bu adam. Bu adam kartı okuyacak mı kartı? Geçen okumamıştı.
Okuyacak okuyacak. Bak.
Tamam. Bekle. Geç abi geç, okudu geç.
Ne yapayım abi? Şurada bir yardım abi bu ne ya? Hep bana mı denk geliyor bunlar ya?
Abi. Git gel, ben burada girişteyim, git gel.
Berat. Telefon olmuyor mu oğlum?
Aç telefonu.
Al telefonu ya.
Yunus abi ben dedim okumayacak diye.
Bir daha ben gelmeyeceğim abi.
Niye gelmeyecek? Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Vallahi gelmeyeceğim abi. Vallahi gelmeyeceğim abi.
Senin gene kartta sıkıntı var yine. Kartta. <laughs> Adam geçen maça da girememişti ya. Konuş buraya, buraya gel.
Hangi ya?
Ya niye giremiyorsun stada? <laughs> Nereye sallıyor?
Dağınık değilim, dağınık değilim. Dağınık değilim. Tövbe tövbe.
Neyse kazasız belasız girdik. Heyecanlı mısın?
Çok.
He?
Bak bak.
Hazırlan.
Hazırlan bak oraya bak.
Bekle, ben seni ayarlayacağım. Gel sağdan gidiyoruz, gel.
Amcasıyla ilk defa geliyor.
Gel bakalım. Oraya bakma, bakma oraya. Dur, oraya daha bakma. Oraya bakmayacaksın. Seni bizim gireceğimiz yerden gireceksin, orada çekeceğim seni. Tamam mı? Genç bir aslanın Galatasaray yolculuğunu birlikte izleyeceğiz. Şimdi şu kapıda bekle. Ben oraya geçeceğim, seni çekeceğim, tamam mı? Bekle. Bu güzellikle tanışacak şimdi. Gel. Aç, tamam aç.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Aferin lan sana. Evet Ömer Bey, nasıl stat?
Çok iyi.
Beğendin mi? Görebiliyor musun futbolcuları? Seçebiliyor musun?
Şurada pas vardı, az önce Sara vardı orada.
Bak şu yeşilli Torreira.
Ama bak Torreira şu an ayağında top.
Evet. Muslera vurdu.
Muslera.
Icardi nerede? Icardi'yi kesemedi. Mertens şurada bak, gördün mü?
Ha bak orada bak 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 Icardi şeyde.
Ha, Icardi orada, evet. Evet Ersan abi. Kısa bir aradan sonra birlikteyiz yine.
Herkese tekrardan merhabalar. Kısa bir ara ama kötü bir ara oldu bizim için.
Maalesef. Maalesef.
Yani önce Kasımpaşa 3-1'den 3-3, ardından neydi adı ya?
Adını bile hatırlayayım.
<laughs> Öyle bir köy takımı işte.
Ya lanet olsun ya.
Hep de böyle takımlara denk geliyordu. Riga Skola hatırladım ha.
Evet. Vegas.
O aynen oradan da 2-0'dan 2-2.
RFS.
Ya kötü bir iki hafta geride bıraktık. Yoğun maç temposu, yorgunluk, işte kadro derinliği burada ön plana çıkıyor.
Evet.
Diğer futbolcuların sakatlıkları falan.
Ama abi şöyle bir şey var. Derinliği merinliğin artık hiçbir şey yok bence.
Evet yani bir ya işin aslına bakarsan şeyden sonra, derbiden sonra bir ben ince bir rehavet seziyorum.
Yenmemiz lazımdı yani. Bunun lamacımı yok. Net bir eksi yazıyor, net.
Yani bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
%100, o %100 aynen.
Ve taraftarın yüzde en azından 60-65'i de böyle düşünüyordur.
Abi zaten Kasımpaşa ve Rigas maçlarının tek açıklaması var: rehavet.
Aynen. Yani çünkü
Bu akşam mesela rehavetin R'si bile olmadan bitmesi lazım maçın yani.
mecbur. Yani Galatasaray, Fenerbahçe evet çok önemli büyük bir maç ama tamam yendik de biz.
Zaten
Bunun lig devam ediyor ama yani sadece onu yenince şampiyon olmadık ya da kupayı almadık.
%100, %100. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir şey olmadı. O yüzden bu akşam
Neyse ki bu akşamki galibiyeti garantiye almak için o arkadaki abimiz bizim 2019 Başakşehir maçındaki şampiyonluk vlogundaki abimiz.
inşallah bütün aileyle <laughs> inşallah uğur getirirler.
Geldiği her maçı kazandık.
Ay maşallah.
Stadyuma geldiği her maçı kazandık.
İnşallah.
Icardi Barış'la özel bir sohbet gerçekleştirdi. Muhtemelen taktik verdi.
Kanattan indiği ataklarla ilgili nereye çıkaracağını, nasıl pozisyon alacağını anlattı bence de.
Huzurlarınızda Türkiye'nin tek büyüğü Galatasaray.
Hazırlan.
Kaptanımız 1 numara Fernando,
Muslera,
4 numara İsmail, 6 numara Davinson
Yago, Sanchez,
9 numara Mauro,
Icardi,
10 numara Dries,
Mertens,
11 numara Akgün, 20 numara Gabriel,
Yunus, Sara,
23 numara Ayhan, 34 numara Lucas
Kaan, Torreira,
42 numara Bardaşçı, 53 numara Yılmaz, Teknik direktörümüz Buruk
Abdülkerim, Barış, Okan.
Aslansınız.
Biliyor musun? Haydi. 4 sene üst üste şampiyon oldu. Avrupa'nın kralı oldu. 4 sene üst üste şampiyon oldu. Avrupa'nın kralı oldu. Gerçekleri tarih yazar. Tarihine Galatasaray. Gerçekleri tarih yazar. Tarihine Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Geliyor bir daha, haydi. Ne Beşiktaş ne Fener. Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon. Bu sene sensin şampiyon. Ne Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon. Bu sene sensin şampiyon. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Sporun beşiği Galatasaray. Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbom. Re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray Cimbom. Haydi! Haydi Ömer, haydi Ömer! 1, 2, 3. Cimbom! Cimbom! Lay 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 lay. Oh, Cimbom! Lay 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 lay.
O cimbom Fenerbahçe. Çok net itti ya.
Çok net faul ya. Hiç şey yok.
Ya Gabriel Sara'ya bırak artık oradan.
Vallahi Sara atabilir.
Yazar mı yazar. Abi Gabriel'in oradan vurması lazım bence. Zaten geçen maç 1-2'yi bırakmadı diye bir eleştiri oldu sosyal medyada Mertens'e.
Ah be. Evet, güzel bir orta. Oğlum nereye be Yunus?
O ne Mertens ya?
Aman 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 aman.
Faul. Bu net faul yalnız.
Net fauldü.
Bence de net faul.
Hakem es geçti bunu, fauldü.
Abi hakem sezememiş olabilir de dördüncünün net uyarması lazım.
Evet.
Hadi oğlum. Hadi be. Hadi be. Son anda dokundu var ya. Ulan Muslera yine önde yakalanıyordun ha. Oha! Oha! Adamı çekti, net faulü vermedi ya. Ortadan bir türlü delemiyoruz. Sürekli kanat değiştiriyoruz ama bir yaratıcılık yok şu ana kadar. Anca böyle 2'ye 1'lerle deleriz onu da. Hadi be! 2'ye 1 ve bu şekilde şutlarla delebilirdik anca.
Bu kadar ya. Çok güzel pas.
Gol! Gol be! Gol be! Gabriel Sara! Yok yok o. Baba offside yok bence. Mükemmel pas. Bence yok.
Tam bir akıl oyunu, tam bir akıl golü. Çok güzel pas.
Sara'nın asisti.
Çok iyi be. Kart bence de kart. Yalnız o zorlukta o pası nasıl çıkardın Mertens'e bak ya.
Çok güzel indirdi.
Ya vuruşa bak. Ya vuruşa bak. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Vurmasa, dışarı çıkarsa ortaya doğru. Var, topçumuz var orada yani.
Ya solunda bir de niye vuruyorsun abicim ya?
Vurma yani, değil mi?
İlk yarı bitti.
Ne olur abi 2-0 olur abi.
İlk yarı yorumu.
1-0. İkinci yarı 2-0.
Ömer ne diyorsun ilk yarıya?
İlk iyi bir oyun sergiledik ama Alanya'nın defansı bize izin vermedi golü falan atmamıza.
İyi kapanıyorlar değil mi?
Çok iyi kapandılar ve kontralardan iyi geliyorlar. Dikkatli olmamız gerekiyor. Bir de Barış'ı, hoca Barış'ı çıkartsın, Salah'ı Malah'ı koysun.
Evet bravo, güzel. Güzel yorum.
Barış büyük.
Barış çok kötü değil mi?
Neyse söylemeyeyim şimdi.
Aferin, güzel.
Bir işe yaramıyor.
Güzel yorumladın, bravo. Sen ne diyorsun baba?
İlk yarıyı beğenmedim. İyi değil.
Rakip iyi kapanıyor ya.
İyi kapanıyor da daha çabuk oynayabilirler kanatlarda.
Evet.
Bilmiyorum, beğenmedim.
Barış çok kötü.
Evet, Barış Yunus'un tarafından aslında tehlikeli oluyoruz ama bir türlü oraya gönderemediler topu.
Barış'ın çıkması lazım. Arkasına Jelert girse belki tempo katar birazcık daha.
Bilmiyorum. İnşallah bakalım. Hayırlı.
Genel çıkartmaz.
Katmaz mı? Ersan abi ne diyorsun?
Birincisi iki tarafı da yan ve dördüncü hakemin performansı inanılmaz kötü. Yani ilk bir pozisyonda Torreira faul yaptı.
Çok oyunda değiller yani. Oyunun içinde değiller çok.
Çok es geçti hakem onu. Bir pozisyonda orada Barış'ın pozisyonunda hakem yani net şekilde Barış orada yan hakemler devreye girmeliydi.
Barış'ı net çekildi vermedi.
Yani bir dakika gibi saçma bir uzatma verdi dördüncü hakem ki bir frikik mesela 3 dakikada falan kullanıldı.
Evet, evet.
Ya oyuna gelecek olursak da Alanya iyi çalışmış. Fatih Tekke iyi analiz etmiş Galatasaray'ı nereden nasıl geleceğini.
Bütün bloklar kapalı.
Aynen, blokları komple kapatınca mecbur dikin oynamak zorunda kaldık ki zaten dikin oynamak zorunda kalınca ilk pozisyonda da golü bulduk.
Aynen.
Yani bir iki şut denedik.
O da gerçi olağanüstü bir pastan geldi de.
Onlar olmadı. Evet, yani çok artı bir pastı. Alanyaspor çok gelmedi. Gelmeye çalışıyor ama o istedikleri ilerideki organizasyonu sağlayamıyorlar.
Hücumda hiç yoklar.
Hücumda yoklar ama iyi kapanıyorlar, iyi karşılıyorlar.
Savunmada çok iyiler. Evet.
Barış'ın bir de artık şu kendini Muay Thai'cı, güreşçi kafasından bir çıkarması lazım. Evet tamam, fiziken şu an Süper Lig'in en vücudunu kullanabilen oyuncularından belki ilk sırada geliyor. Ama yani her zaman da bunu kullanmak ona dezavantaj yaratıyor.
Kesinlikle.
Pozisyonunu kaybediyor, top kaybediyor.
Evlilik lafını böldüm, özür dilerim.
Estağfurullah.
Evlilik teklifi oldu şurada.
Hayırlı uğurlu olsun buradan. Tebrik ediyoruz çiftlerimizi. Buradan ben de bir eşime selam göndereyim. Ya eşime hiç arkadaşlarımı falan gönderdim.
<laughs>
Canım karım Kübra, seni çok seviyorum.
İnşallah kupa maçında da onunla birlikte izleyeceğiz, geleceğiz.
Geliyor mu? Aa, güzel.
İlk yarı böyle bitti. Bir şey başlatalım mı seninle? İlk yarı ve maç sonunda ilk yarının oyuncusu, ikinci yarının oyuncusu, maçın oyuncusunu seçelim mi bize?
Seçelim. İlk yarının oyuncusu tartışması Sara.
Öyle. Bence de Sara'ydı. Ben de oyumu Sara'dan yana veriyorum. İkinci yarıdaki oylamayı yapalım.
Bence de.
Hatta yorumlarda da maçın oyuncusunu izleyenlerimiz de belirtebilirler.
Tamam. Evet. Buraya kadar izleyenler videoya bir ne atsınlar?
Like atıp abone olsunlar.
Bir like atsınlar, bir abone olsunlar mı? Ben diyorum ki ben Okan Buruk'un yerinde olsam yapacağım hamle şu olur. Çift forvete dönmek intihar olur. Ama illa dönecekse Barış'ı çıkartırım, Yunus'u sola atarım, Gabriel Sara'yı kenara atarım.
Kesin asla.
Orta sahalaşan bir kanatla beraber Kaan'ı Torreira ile beraber ortaya atıp Jelert'i buraya koyarım. Yani Barış dışarı, Barış ve Mertens dışarı, Jelert ve Batshuayi içeri yaparım. 4-4-2'ye döneceksen. Ben bunu yaparım.
Mantıklı bir, evet, mantıklı olan da bu ama
Çünkü 4-4-2'ye döndün mü Kaan Torreira güzel olur. Kanatta da Sara'yı kullanırsak orta sahalaşarak arkasına da Jelert'i koyarak oraya da aynı zamanda çizgiyi de kullanabiliriz. Hani Sara ortaya da gelir, çizgiyi de kullanırız diye düşünüyorum. Ha dönmeyecek mi çift forvete? Dönmezse ne yapacak? Orada da bence yapacağı şey belli. Sallai'yi koyar, Barış çıkartıp Kaan da yorulduğunda Jelert'i atar. Orta sahayı bozmadan böyle devam eder. Tabii skora da bağlı.
kurduğun ilk sistemdeki bizim tek dezavantaja geçirecek oyuncu şeyi Sara'nın kanada geçmesi. Çünkü orta sahada Alanya şimdi bizi çok iyi karşılıyor. Zaten orta sahadaki o ilk 7-8 dakikalık periyodu Sara oyuna girene kadar, yani oyuna ısınıp oyunu açmaya çalışana kadar Sara'nın yeteneğiyle zaten ya da şeyle oyunu okumasıyla açtık orayı.
O da doğru yani.
Sara'yı oradan alırsak bu sefer orta sahada Alanya'nın o kozu tekrar eline vermiş oluruz diye düşünüyorum. Kanada alırsak.
Ziyech'ten kanatta aldığımız verim var ya, kanat oyun kurucu kanat rolünü.
Evet.
Onu Sara biraz yapabilir. Kanada atarsak, ortayı Kaan Torreira kapatırsak bir ihtimal dedim. Hani illa çift forvete döneceksek. Dönmüyorsak zaten gerek yok.
Yani çok gerekli bir durum mu sence? Bence değil ya.
Yok şimdi diyelim ki 1-1 oldu.
Yani ama mecbur şey yapacak.
Skor lazım. Çift forvet denemek zorunda kalırsa ben olsam bunu yaparım.
Evet.
Ama gidip de Sara, Torreira, Batshuayi, Icardi yapıp kanatlar Sallai, Barış olursa iyi bir geçiş yeriz gibime geliyor yani.
Yok. O olmaz. Çok.
Çünkü Mertens'in ilerideki baskı savunma rolü çok büyük yani. Onu kaybediyoruz Batshuayi girdiği zaman.
Bu yaşına rağmen Mertens hala bir bakıyorsun. Yayın orada hala top kapma mücadelesinde.
Abi çok koşuyor ya. Tamam.
Torreira zaten bir ara bir şey oldu.
O zaten. Ama bir ara Torreira'nın tansiyonu düştü.
Aynen bir şey yoktur herhalde yani.
Torreira'ya aman bir şey olmasın abi. Aman bir şey olmasın.
Yani her şey olsun, Torreira'ya bir şey olmasın.
Evet.
Tek dileğimiz bu yani.
Hadi be. Offside mi? Yok.
Barış gerçekten olağanüstü kötü ya. Olağanüstü kötü yani.
Barış'ın maçı değil bu maç ya. Bir an önce kenara gelmesi lazım ki Salah'ı çağırdılar kulübe.
Aynen. Ya ikinci yarıya bile Barış'la başlamamalıydı yani.
Bugün de Barış'ın günü değil. Diyelim yani.
Ya tabii ki abi olabilir. Zaten 2-3 maçtır hani form düşük.
Aynen.
Ya zorlama abi. Koy kenarıya koy bu adamı.
Sürekli aşağı giden bir grafiği var bu aralar.
Evet dinlendir.
Galatasaray'ımızda oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan 10 numara Dries Mertens.
Ya Mertens gitsin. Oynuyor abi Mertens de.
Oyuna giren 7 numara Roland Sallai.
Mertens de kötü de. Ya Barış da çok kötü abi.
Şu an Mertens değil de çıkacak adam.
Abi acilen Barış'ın çıkması lazım. Barış'ta ısrarın hiçbir amacı yok yani. Vallahi baraja
Net gol ha.
çarpmasa yapışıyor dağlara. Muslera atlayamazdı bile bence o topa. Çok iyi be. Bırak hemen Apo'ya.
Evet.
Hadi be. Ya hocam illa 80'i bekledin yani. İlla ya. İyi top be. Hadi. Ya bir kez buluşturamadık şu topu ya. Bir kez buluşturamadık ya.
Gol.
Vur. Hadi be.
Oyundan çıkan 9 numara Mauro Icardi.
Yani çift forvete gerek yok. 1-0 maç. Hiç gerek yok. Icardi'cim tepkilere gerek yok.
Oyundan çıkan 11 numara Yunus Akgün.
Ya Barış yine çıkmadı ya. Abi neden ya? Neden ya? Yunus Akgün sana helal olsun. Koçum benim ben. <laughs> Vallahi ben de bir şüphelendim penaltı olur mu diye ama. Ay.
Bravo Davinson, bravo.
Yalnız vurmasa net gol ha. Net. Net gol yani. Ya niye bencil oynarlar? Vallahi anlamıyorum ya. Niye bencil oynarsın ya? Offside var mı? Yok. Ne yaptı o ya? Abi niye sağıyla vurdu? Neden soluyla vurmadı? Solla vurdu. Solla mı vurdu? Ben niye sağ gördüm ya?
Hey!
Oğlum net penaltı ya.
Bir pozisyon ya. Ama inşallah Batshuayi orada offside yapmamıştır. İnşallah.
Abi pozisyonu izledik. Net penaltı ya.
Öncesine baksana. Offside var mı?
Onu göremedim. Offside olsa da incelemeye takılması lazım.
Oynatıyor ya. Yazıklar olsun ya.
Allah seni kahretmesin ya.
Yazıklar olsun ya.
Ya offside olsa da incelemeye takılması lazım. Ya da öyle gördük, bilmiyorum. Görüntü yanıltmıyordur inşallah.
Buradan çıkış yok.
Çok iyi. Ya kafayı yiyeceğim, verdiği faule bak ya.
Tamamen hakemin acemiliğine veriyorum ben bunları. Şu an ne yapacağını şaşırdı. Çünkü maç kopmak üzere.
Maçın başından beri duymadığı ıslığı duydu.
Yani aynen öyle. Ya stresi kaldıramıyor şu an hakem.
Kaydı, kafa kaydı. Kafa kaydı hakemin.
Saçmaladı şu an yani.
Hakemin kafa büyük kaydı.
Oyundan çıkan 53 numara Barış Alper Yılmaz.
Çıtırdan yuh duyar gibi oldu. Yine bir iki tane.
Var abi, olacak yani.
İyi mücadele.
Bir iki tane dangalak yine yuhlar gibi oldu. Bayağıdır söylemiyorduk bu besteyi. Ya yapma faul ya. Ya durduk yere duran top şansı veriyorsun adamlara ya.
Durduk yere duran top şansı ya. Şuna bak ya.
Abi son saniye niye duran top verirsin ki adama? Neden ya? Oh be. Oh be.
Bitti mi?
Bitti. Gidiyor mu kardeşim? Görüşürüz, Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Milli ara öncesi ne olursa olsun 3 puanla bitirmek iyiydi. En azından
Başında ve sonunda dönüşünde 3 puan önemli oluyor.
her zaman önemlidir abi. Oyunu inşallah üstüne koyacaklar. İnşallah umudum o yönde. Başka bir şey istemiyorum. Ama durduk yere yine kendimizi zora sokuyorduk yani.
Aynen öyle.
Durduk yere.
Az kalsın. Kendi hatamızdan kaybedecektik yani.
Hele şu son saniye pozisyonunda Allah'tan saçmaladılar. Yoksa var ya.
Evet. Kötü oynayarak da 3 puanı almak önemli.
3 puan almak önemli abi. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani futbolun cazibesi.
Şimdi milli araya giriyoruz. Bir iki hafta kadar, hatta hemen hemen 3 hafta kadar yokuz. 23'ünde maç var. 23 Ekim'de Elfsborg maçıyla birlikte olacağız.
İnşallah. Maçın oyuncusu
Maçın oyuncusu Yunus diyelim ya. Golü attı, 3 puanı getirdi.
bence Sara ya. Ben değiştirmiyorum kararımı.
Bence de Sara, bence de Sara ama Yunus da golden dolayı önde yani.
Aynen. Yunus her hafta üstüne koya koya gidiyor.
Aynen.
Böyle devam etmesini diliyoruz, istiyoruz.
İnşallah.
Bravo Yunus.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.